Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on yedi Temmuz iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, BOTAŞ'ın Rusya'ya borcu olduğu yönündeki tartışmalara ilişkin bizim kimseye borcumuz yok, asla öyle bir şey söz konusu değil dedi. Bakan Bayraktar, Avrupa'nın enerji arz güvenliği ile ilgili endişelerinin giderilmesi için teknik altyapının hazırlanması halinde Türkiye'nin Bulgaristan'a yapılacak gaz transferini üç buçuk milyar metreküpten yedi milyar metreküpe kadar çıkarabileceğini söyledi. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde enerji arzı güvenliği ve yenilenebilir başlıklarının yer aldığı iktisadi ve mali işbirliği anlaşmasını onayladı. Anlaşma on üç buçuk milyar liralık hibe yardımı içeriyor. Anlaşma kapsamında enerji alanında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde enerji arz güvenliğinin sağlanması, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kurumsal yapının güçlendirilmesi ve yenilenebilir enerjiye erişimin artırılması için çalışmalar yürütülecek. İnovat Yönetici Ortağı Can Tokcan, enerji depolama alanındaki gelişmeleri değerlendirdi, dinliyoruz.
Değer zincirini düşününce ham maddeden başlayıp batarya paketi, batarya kabini, enerji depolama sistemi, bir sürü konteynerden oluşan büyük enerji depolama parkları diyelim ve günün sonunda bunların geri, geri dönüştürülmesine kadar giden bir süreç, bir döngüsel bir süreçten bahsediyoruz aslında. İşte bunun her aşamasının iyi belirlenmesi lazım. Yani ham maddede Türkiye ne yapabilir? Batarya yani hücre üretiminde Türkiye ne yapabilir? Ki bununla ilgili çok güzel girişimler ülkemizde zaten var. Hatta ülkemizdeki önemli oyuncular yurt dışında da bu konuda yatırım yapıyorlar. O yüzden bütün bu değer zincirini bizim Türkiye'de oluşturup, Türkiye'nin de Avrupa Birliği'ne olan yakınlığı sebebiyle hem coğrafi olarak hem de ilişki olarak orada çok önemli ihracat fırsatları olabilir.
İnovat Yönetici Ortağı Can Tokcan'a göre enerji depolama alanında Türkiye'yi bekleyen önemli fırsatlar var. Enerjisa üretim çalışanlarına yönelik Sana Göre başlıklı bir program başlattı. Program Enerjisa üretim çalışanlarına çeşitli yan haklar sunarken her çalışanın yan haklarını kendi isteklerine uygun bir şekilde özelleştirmesine de imkan tanıyor. Şirket çalışanlarının faydalanabileceği yan haklar arasında hamilelikten doğum sonrasına kadar süren koçluk programı, hayvan dostu çalışma alanı ve ebeveyn danışmanlığı da bulunuyor. Ayrıca merkez ofisteki çalışanların çocukları yaz tatili döneminde her gün ofise gelebiliyor. Küresel gaz talebi artışında gevşeme bekleniyor. Uluslararası Enerji Ajansı'nın yayınladığı gaz piyasası raporuna göre küresel gaz piyasaları iki bin yirmi dördün ilk yarısında büyümeye döndü ancak görünüm kırılgan olmaya devam ediyor.
Yeşil Hidrojen Üreticileri Derneği, Hidrojen Derneği, Macaristan'ın İnovasyon ve Teknoloji Bakanlığı kuruluşu H U M'da yeşil hidrojeni öne çıkaran her aşamada işbirliği yapacak. İşbirliğinin temel hedefleri arasında üretim, taşıma, depolama, veri paylaşımı ve hidrojen ekosistemini büyütecek projelerde paydaşlık bulunuyor. Ayde'de Enerji otuz altı nokta altı milyon euro yatırımla Antalya'da depolamalı rüzgar enerji santrali kurup işletecek. yirmi dört nokta dört megawatt gücündeki santralde dört adet rüzgar türbini kurulacak. Bursa Teknik Üniversitesi Elektrik Tesisleri uzmanı doçent alacak. Başvurular en geç otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört günü mesai bitimine kadar Bursa Teknik Üniversitesi Personel Dairesi Başkanlığı'na şahsen ya da postayla yapılacak. Değerli dinleyiciler, Ağustos ayında toplam üç giriş noktasından spot boru gazı ithalatı için yarışma yirmi beş Temmuz'da elektronik platformda yapılacak. Mogan Enerji Yatırım Holding, yüz megawattlık operasyonel kurulu kapasiteye sahip Kocatepe Rüzgar Enerjisi Santrali'ne yardımcı kaynak güneş enerjisi santrali kurulumu için yatırım sürecini başlattı. otuz iki buçuk megawatt kapasiteli hibrit G E S projesi için planlanan yatırımın toplam tutarı yaklaşık on yedi nokta yedi milyon dolar. Adana'da yirmi sekiz megawattlık depolamalı güneş enerji santrali kurulacak. V B Z İnşaat santral için yüz yetmiş beş milyon T L yatırım yapacak. Çin, çelik endüstrisini yeşillendiriyor. Ülkede iki bin yirmi dördün ilk altı ayında yedi nokta bir milyon tonluk yeni çelik üretim kapasitesi onaylanırken bunların tamamı kömür yoğun yüksek fırınlar yerine daha temiz hurda bazlı elektrik ark ocağı projeleri olarak faaliyete geçti. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Amerika Birleşik Devletleri'nin stoklarında düşüş gösteren verilerle yüksek seyrini koruyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili seksen dört dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise seksen iki dolar düzeyinden işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin yedi yüz dokuz lira altmış yedi kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat on yedi on sekiz dilimi için üç bin lira, minimum fiyatı saat altı yedi dilimi için bin beş yüz lira bir kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.